ahirette rahmet Müslümanadır. Sual İtikadı düzgün Müslümanlar, cehenneme hiç girmez diyorlar. Doğru mudur? Cevap Evet doğrudur. Cehenneme hiç girmez demek, girse de azap görmez demektir. Müminin nuru, narı yani ateşi söndürecektir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Ümmetimi cehennemin sıcaklığı hamam sıcağı gibi olacaktır. Dünyadan imanla yani Müslüman olarak ayrılan herkes cennete gidecektir. Allahü Teala'nın rahmeti gazabını açtı. 3 ayeti kerime meali. Ey günahta haddi aşanlar! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları affeder. Affı, merhameti çoktur. Zümer suresi 53. ayeti. Kötülük eden, nefsine zulmeden af dilerse Allah'ı çok affedici, çok merhametli bulur. Nisa suresi 110. ayeti. Allah şirk hariç bütün günahları istediği kimselerden affeder. Nisa suresi 48. ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyruluyor ki Günahınız çok olup göklere ulaşsa, tövbe edince Allahü Teala affeder. Allahü Teala buyurdu ki: "Ey kulum, af dilersen günahlarının çokluğuna bakmadan affederim. Günahların bulutlara kadar yükselse de affederim. Yer dolusu günahla gelsen, yer dolusu mağfiretle karşılarım. Yeter ki imanla gel." Allahü Teala günah işleyip pişman olanı, istiğfar etmeden önce affeder. İşlediği günahı Allah'ın bildiğine inanan tövbe etmese bile Allah onu affeder. Allah'ın rahmetinin çokluğunu kafir bilseydi cennetten ümit kesmezdi. Melekler Allah'ı ananlarla karşılaşır. Allahü Teala melekleri şahit olun bunları affettim buyurur. Melekler içlerinde başka bir iş için gelen günahkar biri var. Onu da mı affettin derler. Allah evet onu da affettim İyilerle beraber olan kötü olmaz buyurur. Ömründe bir defa Allahü Teala'yı anan veya ondan korkan cehennemden çıkar. Cebrail, mümin olarak ölen herkes cennete girer dedi. Zina ve hırsızlık eden de cennete girer mi dedim. Evet dedi. Üç defa sordum. Evet, şarap içse de cennete girer dedi. Eğer Allahü Teala'nın affının çok olduğu bilinseydi hiç kimse günahtan çekinmezdi. Allahü Teala kullarına bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha merhametlidir. Günah işlemeyen olsaydı Allahü Teala günah işleyecek kimseler yaratır, sonra onları affederdi. Çünkü Allahü Teala çok affedici, çok merhametlidir. Allahü Teala hiç kimsenin hatırına gelmeyecek şekilde günahkarları affeder. Havf ve reca arasındaki mümin, umduğuna kavuşur, korktuğundan emin olur. Havf, Allah'ın azabından korkmak, reca, Allah'ın rahmetini ümit etmek. Büyük günah işleyenlere şefaat edeceğim. Şirk üzre ölmeyen her mümine şefaat edeceğim. Ümmetim hariç her ümmetin bir kısmı cennette, bir kısmı cehennemdedir. Allah'ı Rabb, Beni de peygamber bilene cehennem haram olur. Ümmetim ümmeti merhumedir. Mukaddestir, mübarektir. Kıyamette onlara azap yoktur. Azapları ancak dünyada aralarındaki fitnelerledir. Bu vesikalar gösteriyor ki küfür hariç mümin ne kadar büyük günah işlerse işlesin, affa ve şefaat'e kavuşarak cehenneme girmez. Girse bile ona hamam sıcaklığı gibi olur. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Kelime-i Tevhid'i söyleyip, bunun manasını kabul eden Müslüman, Muhammed Aleyhisselam, Allahü Teala'nın peygamberidir, her sözü doğrudur, ona uygun olmayanlar yanlıştır, kötüdür diye inanırsa ve son nefesinde de böyle ölüp ahirete bu imanla giderse, küfür pislikleri varsa onların cezasını çektikten sonra cennete gider. Yani kafirlere mahsus olan adetlere, ve bayramlara katılır. Kafirlerin mukaddes bildikleri günlerinde ve gecelerinde onların yaptıklarını yaparsa muhakkak cehenneme girer. Ama kalbinde zerre kadar imanı olduğu için cehennemde sonsuz kalmaz. Küfür pislikleri temizleninceye kadar azap çekip sonunda cehennemden çıkar. Bir hasta ziyaretine gitmiştim. Ölüm halindeydi. Kalbine teveccüh ettim. Kalbi kararmıştı uğraşmama rağmen o zulmet temizlenmedi. Nihayet o siyahlıkların kafirlik bulaşıklıkları ve sıfatları olduğu ve küfürle olan bağlılığından olduğu anlaşıldı. O zulmetlerin ancak küfrün cezası olan cehennem ateşiyle temizleneceği anlaşıldı. Fakat kalbinde zerre kadar iman nuru da görüldüğünden, bunun sayesinde cezasını çektikten sonra cehennemden çıkarılacaktır. Cehennem azabı, küfür için ve küfür sıfatları ve bulaşıklıkları içindir. Küfürden kaçınan iman sahiplerinin yaptıkları büyük günahlar ya imanları hürmetine Cenab-ı Hakk'ın merhametiyle veya kalple tövbe ve dil ile istiğfar ederek ve bedenle hayırlı bir iş yaparak veya şefaate kavuşmalarıyla affolunur. Günahta kul hakkı varsa, hak sahibiyle helalleşmek lazımdır. Böyle affolmayanlar, dünya sıkıntıları ve dertleriyle veya son nefeste can verirken çekecekleri zahmetlerle temizlenir. Bunlarla da temizlenmezse bazıları kabir azabı çekmekle affa kavuşur. Bazılarıysa kabir azabı ve sıkıntıları ve kıyamet gününün şiddetleriyle affolunup günahları biter ve cehennem azabıyla temizlenmeye lüzum kalmaz. Küfürden başka günahlara cehennemde azab olunacağını bildiren haberler hep bu günahlarda küfür bulaşıklığı olduğu içindir. Mesela günahı hafif görerek, önem vermeyerek işlemek, İslam dininin emirlerini aşağı görerek namaz kılmamak ve günah yapmak gibi küfür bulaşan günahlardır. Cennete gitmek için Müslüman olarak ölmek lazımdır. Müslümanları Müslüman oldukları için sevmek, kafirleri kafir olduğu için sevmemek lazımdır. Bir ayeti kerime meali şöyledir. İslam'dan başka din arayan bilsin ki o din asla kabul edilmez. Ali İmran suresi 85. ayeti.